Evet, isterseniz biz başlayalım. Arkadaşlarınız gelince onlar da dahil olur.
Öğretmenim ses geliyor ama donuyor.
Hoş bulduk öğretmenim.
Evet. Hoş geldin Ela. Ela, en son sende kalmıştık.
Evet.
Evet.
Evet, sesleri kapatayım o zaman. Ela ile devam edelim. Ela, sesini açabilir misin kızım?
Açayım. Ve açtım.
Açtım.
Kasa,
Kasa. Kasada ı sesi var mı?
Yok.
Yok. Çok güzel.
Hemen başladım mı?
kırmızı,
Evet. Ebrar neredesin Ebrar? Sesini açabilir misin Ebrar?
Açtım öğretmenim.
Ebrar.
Öğretmen. Efendim öğretmenim.
kırmızı,
Kırmızıda ı sesi var mı?
Var öğretmenim.
Çok güzel. Az önce seste bir sıkıntı vardı. Sesiniz gelmiyordu.
cetvel,
Yusuf Daş. Yusuf Daş.
Yok.
Cetvelde yok. Çok güzel. Aferin oğlum. Berat, sıra sende.
pırasa,
Pırasa. Pırasa. Efendim var.
Var.
Çok güzel.
ayı.
Hamza Adalı. Hamza, sıra sende. Ayı. Oku bakayım.
Yok. A.
Ayı. Ayıda ı sesi var mı?
Hayır.
I sesi var gibi geldi bana.
Emin misin?
Tekrar dinlemek için hoparlöre basın.
Ayı.
Hayır. Var.
Var. Hemen birden ya deme Hamza. Biraz düşün. Baran, sıra sende.
Karpuz, karpuz,
Karpuzda ı sesi var mı?
Yok.
Yok. Çok güzel. Aferin Baran.
atkı,
Muhammed Emin. Atkı. I sesi var mı?
Var.
Var. Güzel.
ışık.
Bir dakika. Utku, sıra sende.
Var.
Işık var. Çok güzel. Aferin Utku.
Şimdi varlıkların isimlerini söylerken I sesinin nerede olduğunu bulun.
Elif Eslem. Elif Eslem, sıra sende.
Varlıkların isimlerini dinlemek hoparlör düğmelerine tıklayın.
Öğretmenim sesini.
I sesi kelimenin başındaysa baştaki düğmeye, içindeyse ortadaki düğmeye, sonundaysa sondaki düğmeye tıklayın. Kelimede birden fazla I sesi varsa birden fazla düğmeye tıklayın.
Tat.
Tatlı.
Tatlı. Başta, ortada, sonda.
Tat.
Nerede?
Tat.
Tatlı.
Tat.
Tatlı.
Tatlı.
Lı.
Ortada.
Tatlı. Ortada değil.
Tekrar denemelisin. Tatlı.
Tatlı.
Tatlı. Tatlı.
Lı. I'yı nerede söylüyorum?
Sonda.
Sonda. Dikkat et Elif Esem. Tatlı. Bak en sonda.
Islık.
Islık. Havin sıra sende. Havin sıra sende. Islık.
Islık.
Başta, ortada, sonda. Nerede ı sesi var?
Başında.
Başında. Çok güzel. Aferin kızım. Bir gece.
Açtım öğretmenim.
Islık. Arı.
Arı. I sesi nerede?
Sonda.
Sonda. Çok güzel. Aferin Bilge Ece. Zeynep. Zeynep sıra sende.
Ispanak.
Ispanak. Ispanak.
Başta.
Bak, çok güzel. Aferin Zeynep. Mustafa Ali. Sıra sende.
Pırasa.
Pırasa. Başta, ortada, sonda. Nerede?
Sonda.
Pırasa. Sonda A sesi var sanki. Mustafa Ali.
Tekrar denemelisin.
Pırasa. Pırasa.
Ortada.
Ortada. Dikkat et Mustafa Ali. Aferin.
Kız.
Zelal sıra sende. Kız. Kız.
Ortada.
Ortada. Çok güzel. Aferin Zelal. <laughs> Ecrin sıra sende.
Işık.
Işık. Işık.
Işık.
Önde.
Başta yani. Güzel. Aferin kızım. Hamza Akın.
Ayı,
Hamza. Akın Hamza.
Var.
Ayı da var. Başta, ortada, sonda nerede var? Ayı.
Başta.
Başta.
Sonda.
Başta A bak. Ayı şarkısını hatırlıyor musun? Oku bakayım. Ayı. Eymen bir dakika söz hakkı vereceğim Eymen. Ağlama. Ayı. Bak sonda ı sesi var.
Sonda.
tır,
Tır.
T.
Tır. Eymen. Sıra sende Eymen.
Ben yeni katılabildim.
Bir şey olmaz. Zaten etkinlikleri yaptırıyordum ben de arkadaşlarına. Sıra sende hadi bak. En azından sırana yetiştin.
Yok.
Tır.
Var ortada.
Ortada. Ağlama. Bunun için ağlanmaz ki Eymen.
Ama yeni katılabilmiştim.
Olsun. Kaçırdığın bir şey yok ki.
ızgara.
Bak yine çalışmanı yaptın. Yetiştin çalışmanı. Değil mi? Berat. Sıra sende Berat. Izgara. Başta. Başta. Güzel. Lavin.
Hangisinin adında I sesi var?
Lavin.
Adında I sesi olan seçeneği işaretleyin.
Lavin sıra sende.
Ev, halı, at,
Halı.
Alı. Çok güzel. Aferin kızım. Yusuf sıra sende. Dal kılıç.
Tamam.
ağaç, tabak, arı,
Arıda.
Arı da çok güzel. Aferin oğlum. Beyza sıra sende. Beyza. İsimlerini dinleteyim kızım.
martı, saat, lamba.
Öğretmenim sonda olan martı.
Martı. Başta olan yani. <laughs> Güzel. Martı. Aferin kızım. Muhammed Emin sıra sende.
Muhammed Emin sıra sende.
Öğretmenim ne yapacağız?
Hangisinin adında sesi var?
Silgi, kapı, pencere.
Kapı.
Hangisi?
Kapı.
Kapı. Çok güzel. Evet, Ozan sende kaldık. Bir sonraki çalışmada senden devam edeceğiz. Hiç bozmadan hemen devam edelim. Evet, I fasiküllerimiz yanımızda değil mi? Evet, resimlerde gördüklerimizi bir söyleyelim tek tek. Neler var? Şöyle yapayım. Burada bir ışığım var. Işık. Burada bir ıstakoz var. Istakoz. Başka ı'yla başlayan ne olabilir? Yıldızlar var. Yıldızlar. Başka ne olabilir? Seslerinizi açayım mı diyeceğim ama bu sefer çok şey olacak. Evet. Yıldız, ıstakoz, ışık, ısı, ısınıyorlar değil mi? Isınmak, ısınmak. Evet çocuklar. Altta içinde ı sesi olan varlıkları işaretleyebilir misiniz? Atkı, balta, tırtıl, ıspanak, kazak, tırmık. Adında ı sesi olanları işaretleyin lütfen. Oo, çoğu erkenden yapmış. Tamam, arkadaşlarınız da yapsın. Tamam çocuklar, arkadaşlarınız da yapsın. Devam edelim. Ecrin aferin, Elif Eslem aferin, Havin aferin. Berat aferin. Berat da o lollipopları da yapmış Berat. Hamza Akın aferin. Zehra aferin. Beyza aferin. Elif Eslem aferin. Ecrin aferin. Baran aferin. Baran başına vurup durma onu Baran. Bilgece aferin. Yusuf Daş aferin. Ekin aferin. Berat aferin. Yusuf Dalkılıç aferin.
Evet, atkı. Atkı. Dikkat ettiyseniz sonda bir ı sesimiz var. Atkı işaretlemiş olmanız lazım. Balta, balta, balta derken ı sesini çıkartmıyorum. I sesi yok. Tırtıl, tırtıl. İki tane ı sesi çıkartıyorum tırtıl söylerken. I, ı, ıspanak, ıspanak. Ispanakta da ı sesini çıkartıyorum. Kazak, kazakta ı sesi yok. Tırmık, tırmık. Tırmıkta ı sesimiz var. İşaretliyoruz. I, sizlerle beraber I sesini çıkartabilir misiniz? I. Evet. Bitiren hemen sayfa üçe geçsin. Sayfa üçte içinde I sesi olan varlıkları çizip boyuyoruz. Burada da i'ları, noktaları birleştirip boyuyoruz. Sıra, bakın şunun adı sıra. Kedi, balık, çilek. Hangisinde I sesi var? Ee, evet, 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 evet. Elif Esem.
Öğretmenim, bir şey söyleyeceğim.
Efendim kızım.
Ee, sırada ı sesi var mı? Masa mı değil, masa ve sandalye mi diyeceğiz yoksa sıra mı diyeceğiz?
Sıra. Sıra.
Tamam.
Sıra diye söyleyeceğiz. Bak orada söyledim. Ekin. Ekin. Söz hakkı istemişsin. Sesini aç kızım.
Öğretmenim,
Efendim.
biz her zaman bağlanamıyoruz.
Neden?
Hem kar, hem kuzenlerimiz telefon vermediği için. Bir de internet de çekmiyor.
Ee, olabilir. Tamam kızım, sorun değil. Abdullah. Abdullah.
Efendim.
Söz hakkı istemişsin.
Evet.
Ne söyleyeceksin?
Öğretmen
Efendim.
dersin e, şifresi ne?
Efendim?
Dersin şifresi.
Dersin şifresi. Onu bakmam lazım. Bir dakika.
Sen ders şifresine ne yapacaksın Abdullah?
Ee, tabletimden giremedim.
üç.
Annemin telefonundan girmem.
Tamam. üç sekiz şey pardon üç beş sekiz sıfır on.
Hı hı.
Abdullah, e, tabletinde e, WhatsApp var mı?
Var.
WhatsApp'ı yüklesen oradan direkt girebilirsin. Çünkü sadece şey değil, sana passcode da lazım.
Tam da işte internet e, çekmiyor.
He, tamam o zaman oğlum. Şu o zaman bir ara şey yapalım yine. Nasıl bir çözüm bulacağız düşünelim onu. Tamam mı? Ela. Söz hakkı vereceğim çocuklar, bekleyin.
Efendim?
Söz hakkı istemişsin.
Evet.
Ne söyleyeceğim?
Yani e, hani Abdul, Abdullah demişti ya. Ders şifresini. Ama benim bilgisayar başka şey diyor. Beş, dört, iki diyor.
Elim
Biliyorum kızım. E, Passcode'u istemişti o.
sesim açık.
Ecrin sen söyle kızım.
Öğretmenim ben bitirdim.
Aferin Ecrin.
Öğretmenim bitirdim.
Aferin. Yusuf Dalkılıç. Söyle oğlum.
Öğretmenim.
Efendim.
Bana da canlı dersin şifresini söyleyebilir misiniz?
Aferin Merdali, sen ne yapacaksın can dersi şifresini?
Hı hı.
Çünkü bu can dersi şifresi her derste değişiyor.
Ta- tamam.
Hani sadece bu ders için geçerli oluyor. Diğer derslerde fark, her derse farklı şifre üretiyor.
Bir şey olmaz. Tamam.
Lavin.
Öğretmenim ben annemin okuluna geldim. Asansördeyken sinyal çekmediği için ben arabadayken de e, derse giremedim.
Sorun değil kızım. Zaten biz de yeni başladık. Çalışmalarımızı yeni yapıyoruz. Evet çocuk, hadi bitirdiniz mi? Haydi haydi. Hamza Adalı. Efendim Hamza.
Sesini aç.
Öğretmenim sırada I sesi var mı?
Ne var mı?
Sırada I sesi.
I var. Aferin Beyza. Beyza çabuk bitirmiş. Merdali aferin. Merdali hızlı gitme. Merdali biraz düzgün yaz. Muhammed Emin.
Öğretmenim, bizim bilgisayara WhatsApp yüklüdür.
Güzel. WhatsApp web'ten direkt basıp açabiliyorsunuz.
Evet, ders kurmayı da ben biliyorum.
Şifreye mifreye de gerek yok. Güzel. Aferin sana. Evet çocuklar. Buradakilerin cevaplarını vereyim ben size. Sıra. Sıra. Sırayı çizip boyamışsanız doğru yapmışsınız demektir. Bakın sıra. Ben şöyle kırmızıyla şey yapayım. Sıra. Kedi. Kedi. Kedide i sesi var. I sesi yok. Balık. Balıkta I sesi var. Balık. Balık. Balığı boyamışsanız doğru yapmışsınız demektir. Çilek. Çilek. Çilekte I sesimiz yoktu. Evet, bunları çizip boyuyorduk. Büyük I ve küçük I'mız. I'ların yazılımı çok kolay. Çünkü aynı I. Bir çizgi üstüne nokta diyorduk ya i'de. Bunda ise sadece bir çizgi. Sadece bir çizgi. Şöyle çizeyim bir tane. Bir çizgi oldu sana I harfi. Bir çizgi oldu sana I harfi.
E boyayacaksınız.
Evet, boyayacaklar.
Çok zor.
Evet çocuklar. Sayfa üçü bitirenler. Sayfa dördü de yapabilir mi? Sayfa dördü yapmaya başlayabilir mi? Başlayabilir daha doğrusu, pardon. Muhammed Emin aferin. Evet çocuklar, bir on dakika ara veriyoruz. on dakika sonra tekrar buradayız, tamam mı? I seslerini sayfa dördü de bitirelim o arada. Hadi kendinize iyi bakın. on dakika sonra buradayız.